Sayın Genel Başkan'a geçerken özel bazı görüntüler ve sıcak görüntüler hazırladık. Şimdi bu eylemlere katılan ve kendisini Türk milliyetçisi olarak tanımlayan gençler var. Bakın, yani oraya sadece CHP'liler, apolitikler, muhafazakarlar, hani böyle gruplandırmak istemem ama anlaşılması için söylüyorum. Gitmemiş, röportaj yapmışlar o çocuklarla. Ben Türk milliyetçisiyim diye tanımlıyor orada gençler ve onlar da gitmiş Saraçhane'ye. Fakat ayrımları şu, siyah giymişler. Türk milliyetçileri kendi aralarında çoğunlukla anlaşmış bu gençler, biz siyah giyip gideceğiz demişler. Tabii niye gidiyorsun diye soruyorlar. O gençler de diyor ki biz kimse yalnız kalmasın diye. Gençler arasındaki dayanışmayı sağlayabilmek adına gidiyoruz.
Tıpkı bizim 28 Şubat'ta başörtülülere verdiğimiz destek gibi.
Aynı ruh devam ediyor. Aynı ruh devam ediyor o zaman. Tam bir milliyetçi ruhu. Bu arada bu filmi bilenler bilir. Siyah giyen adamlar diye. İşte biz de oraya atıfta bulunduk. Siyah giyen adam <laughs> diye
Ramazan olsaydı filmle ilgili yorum yapardı.
Ramazan'ın eksikliğini hissediyorum.
aslında bir farklılık ortaya koymuş gençler.
Evet,
Evet.
Onu vurgu yapmak istedim.
Ramazan Akgün'ün eksikliğini hissediyoruz.
Evet.
Ama bir üzücü kısım da şu.
Arıyoruz.
Bir üzücü kısım şu.
Rama Başkan.
Cevahir'de, evet, Cevahir AVM'nin önünde toplandı bu gençlerin bir kısmı ve polis öğrencileri yüzlerini açmadıkları gerekçesiyle gözaltına almış. Cevahir buraya da yakın biliyorsunuz. Üzücü tabii.
Bunlar milliyetçi gençler mi yoksa?
Efendim? Aralarında var, evet. Aralarında var.
He.
Maske takmışlar. Belki biber gazı gelir diye tedbir de olabilir.
Tedbir almış olabilirler, evet.
Ya da tanınmamak için, fişlenmemek için, ya her şey olabilir.
Fişlenmeyelim diye yapmışlardır çocuklar.
Açmadı diye gözaltına almışlar diye söyleniyor. Ve yine diğer görselleri verip hemen genel başkanımıza geçiyorum.
Evet. Fikrimiz iktidarda, biz hapiste.
Verelim bakın. O siyah giyen gençler, kendilerini Türk milliyetçisi olarak tanımlayan gençlerin bir pankartı. Diplomalı bacılarıma saldırdılar diye bir pankart hazırlamış oradaki genç arkadaşımız. Böyle bir pankartı var. Bir diğeri işte Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün fotoğrafının olduğu Türk bayrağını da almış sırtına, siyahını giymiş Türk milliyetçisi genç o sahaya inmiş.
Şimdi ne diyorlar? Şimdi ne diyorlardır biliyor musun?
Ne diyorlar?
Fikrimiz iktidarda, biz hapishanede. MHP Cumhur İttifakı'nın bir parçası değil mi?
AKP'nin sözü.
MHP bunları temsil etmiyor ki canım.
Şimdi Sayın Genel Başkan'a vereceğim sözü. Evet. Yani Türk milliyetçisi olarak kendini tanımlayan The Man in the Black, The Man in
Agah Oktay Güner Bey, Agah,
Bu
Black, siyah giyen gençler de meydandaydı demek ki Genel Başkan.
Genel Başkan bir şey söyledi.
Ne dersiniz?
evet, evet.
Genel Başkan. Ne dediniz? Sayın Genel Başkan.
Evet. Şimdi İsmail Bey çok ilginç bir konuyu ortaya attı. Şöyle, Sadun Aren benim hapishane arkadaşım. Hocam komünistti biliyorsunuz. Ve İşçi Partiliydi. İşte gizlemezdi. Ama derslerinde hiç ideolojiden bahsetmezdi. Çok iyi bir hocaydı. Hapishanede dedim ki ya hocam, Bu iktidar, yani 12 Eylül iktidarı, bu paşalar bizim sözlerimizi söylüyorlar ama size o kadar kötülük yapmıyorlar, bizi daha çok eziyorlar. Nedir bu hal dedim. Dedi ki sizinle onlar arasında hizip farkı var. Partiniz aynı. Bizimse ise parti farkı var. Hizip mücadelesi daha sert olur. O yüzden dedi.
<laughs> Çok güzel.
Şimdi buna benzer bir sözü de Agah Bey, fikrimiz Agah Oktay Güner, o çok değerli Cumhurbaşkanı olası değerde bir insandır.
Allah
Ama şimdi adayımız Mansur'dur. O dedi ki fikrimiz iktidarda, biz hapishanedeyiz. Şimdi İsmail Bey buna atıf yapıyor. Efendim şöyle, yani ben kendim artık milliyetçi bile değil, Türkçü, toplumcu, bilimci, Atatürkçü olarak ifade ediyorum. Milliyet sözü Arapça olduğu için ondan bile kurtulmak istiyorum. Diyorum ki biz Türkçüyüz, Türk ulusçusuyuz, Türk buduncusuyuz. O hale geldim yani. Onu söyleyeyim.
Allah uzun ömür.
Başlangıcıma döndüm. Ben 19 yaşımda da böyleydim. Döndüm dolaştım buraya geldim. Şimdi efendilerim,